Evet sevgili Fuarın Medyası izleyicileri. TÜYAP'ta düzenlenen Asansör İstanbul Fuarı'ndan CEYAS Asansör firma sahibi Abdurrahman Ceylan ile birlikteyiz. Abdurrahman Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, iyi, sağ olun. Sizler, sizler nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Yıllardır profesyonel hizmetler verdiğinizi çok iyi biliyoruz. Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat ondan önce ben değerli seyircilerimize sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum. Abdurrahman Ceylan kimdir? Sektöre girişiniz nasıl ve ne zaman başladı?
bin dokuz yüz seksen doğumluyum.
Hı hı.
Elektrik elektronik mühendisiyim. Gazi Üniversitesi mezunuyum.
Hı hı.
iki bin üç yılında asansör sektörüne ilk adımımı attım.
İlk adımınızı attınız, harika.
İtimat Asansör bünyesinde Ramazan Keskinoğlu ile beraber dört yıl sektöre hizmet verdim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
iki bin altı yılında kendime ait olan CEYAS Mühendislik Asansör firmasını kurdum.
Hı hı.
iki bin altı yılından bugüne kadar da aralıksız CEYAS Asansör firması faaliyetlerini sürdürmektedir.
Faaliyetlerini sürdürmektedir. Harika. E, biliyorsunuz hizmet sektörü çok zor ve hataya yer vermiyor. Bu işin incelikleri nelerdir Abdurrahman Bey?
Ürünlerimizin içerisinde tam otomatik kabin kapıları, yarı otomatik kabin kapıları, kabinler, karkaslar, bunlar, bu ürünler bizim imalatımız olan ürünler.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ayrıca tüm asansör malzemelerinin satışı da, satışını da yapmaktayız.
Hı hı. Harika.
İmalatını yaptığımız ürünleri en teknolojik yöntemlerle imalatını yapmaktayız.
Hı hı.
Yani bu işin sırrı aslında burada, buradan başlıyor. Hemen akabinde Ar-Ge'ye yatırım yapılması gerekiyor.
Hı hı.
Ar-Ge ile ürünlerin sürekli iyileştirilmesi, geliştirilmesi ve ürün yelpazesinin genişletilmesi çok önemli.
Geliştirilmesi gerekiyor. Hı hı.
Üçüncü olarak da benim düşündüğüm e, ticari ahlak. E, ticari ahlak da çok önemli gerçekten.
Etikler. Evet.
E, başta da söylediğim gibi e, her verdiğimiz sözün arkasında sonuna kadar durmaya çalışıyoruz. Hani önceliğimiz e, müşteri memnuniyeti.
Hı hı. Hı hı.
E, bu düşünceyle e, yolumuzda yürüyoruz. E, yirmi yılın sonunda buradayız, buralardayız.
Hı hı.
E, gelecekten de ümitliyiz.
Umarım. Ürün ve hizmet çeşitleriniz nelerdir Abdurrahman Bey? Biraz bize bahsedebilir misiniz?
Ürün ve hizmet çeşitlerimiz e, yine az önce de bahsettim. Bahsettiğim gibi işte tam otomatik kabin kapıları, yarı otomatik kabin kapıları, kabin, karkaslar, e, asansör taşıyıcı sistemleri, E, ürünlerimiz bunlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Bu şekilde.
İmalatını yaptığımız ürünler bunlar.
Ürünleriniz bunlar. Harika. Peki hedeflerinizi öğrenebilir miyiz? Firma olarak hedefleriniz nelerdir?
Hedeflerimiz e, ham maddeye katma değer katıyoruz, üretim yapıyoruz.
Hı hı.
Bu katma değeri artırmak istiyoruz. Daha çok istihdam yapmak istiyoruz.
Hı hı.
E, ihracatımızı artırıp ülke ekonomisine e, daha ileri seviyede bir fayda sağlamak istiyoruz.
Katkıda bulunmak. Hı hı.
E, Allah'a şükür ihracatımız da her geçen gün artıyor.
Hı hı.
E, evet, yani bu da fuarların da tabii e, bunda etkisi azımsanmayacak derecede önemli.
Harika, çok güzel. Hı hı. Hı hı. Yani ihracatta yapıyorsunuz, doğru muyum?
Tabii tabii ihracat yapıyoruz.
Hı hı.
İhracat yapıyoruz.
Ee, ve bu noktaya da ağırlık vermeyi düşünüyorsunuz galiba firma olarak bundan sonrasında ihracata, doğru muyum?
Evet, zaten fuarların asıl amacı da bu.
Hı hı.
Sadece bizim firmamız için değil, yani tüm firmaların asıl amacı bu.
Hı hı. Hı hı.
İhracat kapasitesini, ihracat cirosunu artırmak.
Arttırmak. Harika. E, bölgenizde birçok sektörünüzden öncü firmalar var. Fakat sizleri diğerlerinden ayıran özellik sizlere göre nedir Abdurrahman Bey?
E, müşteri memnuniyetini ön planda tutan firmamız, e, standart ürünlerimizin dışında, müşterilerimizin istekleri doğrultusunda e, özel e, tasarım ve imalat yapmaktadır.
Hı hı. Özel tasarımlar. Hı hı.
Yani müşterilerimizin her türlü isteklerine, ihtiyaçlarına cevap vermek için e, çalışıyoruz.
Evet. Hı hı. Hı hı. Çalışıyorsunuz.
E, bence bizi ayıran en önemli etkenlerden bir tanesi bu.
Evet, zaten seyircilerimiz de görebilirler. Standta da birbirinden özel tasarımlar var burada, çok hoş. Sizle iletişime geçmek isteyen seyircilerimize iletişim ve sosyal medyalarınızı paylaşabilir misiniz Abdurrahman Bey?
Tabii ki w w w nokta ceyas asansör nokta com adresinden bizimle iletişime geçip her türlü e, sorularını da bize sorabilirler.
Hı hı. İletebilirler. Harika. Vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum sizlere. Hem bölge halkına hem Türkiye halkına kazandırmış olduğunuz bu kaliteli ve güvenilir hizmet anlayışı için de başarılarınızın devamını diliyorum. Umuyorum uzun yıllar boyunca isminizle ön planda hizmet verirsiniz.
Biz de çok teşekkür ederiz. Sağ olun.